Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bizimkiler ve Perihan Abla gibi dizilerin yönetmeni Yalçın Yelence maalesef hayata veda etti. Birçok dizinin yönetmenliğini üstlenen ünlü yönetmen Yalçın Yelence bir süredir tedavi gördüğü İstanbul Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'nde altmış dokuz yaşında hayatını kaybetti. Bizimkiler ve Perihan Abla gibi diziler başta olmak üzere birçok projede yönetmenlik yapan Yalçın Yelence, geçtiğimiz günlerde rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Bir süredir hastanede tedavi gören Yelence'den maalesef kötü haber geldi. Geçtiğimiz günlerde yoğun bakıma tedaviye alınarak uyutulan Yalçın Yelence, altmış dokuz yaşında hayata gözlerini yumdu. Kesin ölüm nedeni bilinmeyen Yelence'nin ölümü sevenlerini yasa boğdu. Usta yönetmenin cenaze bilgileri ise henüz netleşmedi. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü yönetmen Perihan Abla ve Bizimkiler dizisinin yönetmeni Yalçın Yelence'ye Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalınız.